Getir uygulaması üzerinden hesap kapatma, hesap silme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Getir uygulamasında bulunan hesabınızı silmek istiyorsanız Getir hesap silme linki aracılığıyla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Getir hesabınızı kalıcı olarak silmek için açıklama kısmında link mevcuttur. Linke tıklayarak Getir iletişim sayfasına giriş yapın. Sonrasında hakkımızda seçeneğine gelerek iletişim bölümüne geçiş yapın. İletişim sayfasından hesabınızı silmek için talebinizi yazın ve gönderi yapın. Hesap silme işlemi kısa süre içerisinde gerçekleşerek e-posta adresinize bilgi maili olarak gönderilecektir. Ayrıca teyit etmek için müşteri temsilcisini de arayabilirsiniz. Hesap silme veya hesap kapatma başvurusunun hemen ardından talebiniz kısa süre içerisinde değerlendirilerek uygun koşullar sağlandığında hesabınız silinecektir. Evet, sizler de bu adımları takip ederek Getir hesabınızı kapatabilir veya silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.